Şuraya şuraya geç.
Arkadaşlar şöyle geriye doğru geliyorum. Fatih Bey, sana yabancı gelmemiş. Arkadaşlar bu arada, bu arada Malatya Bakkal bir alkış rica ediyorum.
Güzellikler ısınacak diye inanıyorum.
Abdullah Bey'i de bilirsiniz, kendisi aslen Malatya ama İzmirli büyük bir iş adamımız. Gediz Üniversitesi'nin kurucusu, Kavuklar Şirketi'nin yönetim kurulu başkanı. Evet.
Köyüm adına hepiniz hoş geldiniz.
Çektik mi?
Çektik efendim. Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Çocuklar, hadi bakalım dev öğrenciler. Üçe kadar bir sayalım. İbrahim amcanın saysın. Sen geçelim söyleyin. Üçe kadar yavaş yavaş güçlü say. Duyuyorsun sesi.
Bir, iki, üç. Hadi bakalım.
Hadi yavaş yavaş. Yavaş yavaş. Sen say. Bunu bilen saysın.
Bir, iki, üç.
Sizi seviyorum. Geçen bu eller bizim elimiz.
Ya dur bakalım dayı ya, bir dakika.
Ona göre hayır bir Kim?
Dur bakalım ya. Ya Hulusi.
Evet.
Hadi bakayım sen başla, hepimize
Muhtar diğer çiçek geldi değil mi?
Birleş, birleşen bu eller bizim elimiz, iki yüz elli bir bin devriyiz biz.
Diğer çiçek geldi mi?
Sevgi, saygı, başarı budur ülkemiz. Bu amaçla çarpıyor bizim kalbimiz. Haydi sen de gel katıl bize, sevgi, bilgi ver.
Güçlenelim seninle.
Güçlenelim seninle, bize kuvvet ver. Manisa'mız için tüm bu gayretler.
Çalışsın birlikte bu dev yürek.
Birleşsin bu dev yürekler.
Bravo.
Çocuklar harikasınız. Ya çok güzel çiçekler bulmuşlar. Çok güzel çiçekler. Ama hadi söyleyelim bakalım. Buradaki en güzel çiçekler kim? Öğrenciler. O zaman bu dev öğrencileri alkışlayalım. En güzelleri o.
Oğlum. Şöyle bizim eve git de o zile çal, tamam mı? Yengen o kamerayı versin, evdeki kamerayı versin, Hulusi abi istiyordu, tamam mı? Düşürmeden al gel. Hadi. Otur sen. Hadi oğlum.
Harmandalı bundan güzel oynanmaz. Bravo çocuklarımıza, geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza çok teşekkür ederiz. Pelitalan İlköğretim Okulu öğretmenlerine yetiştirdikleri için de çok teşekkür ederiz. Sayın Valim, Sayın Adalet ve Kalkınma Partisi Genel Başkan Yardımcım, Sayın AK Partisi İl Başkanım, Sayın Merkez İlçe Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, Sayın İl Genel Meclisi üyelerimiz, Sayın İl Genel Başkanlığı yöneticileri, Sayın İlçe Başkanlığı yöneticileri, Sayın Belde Belediye Başkanlarımız, değerli muhtarlarımız, Sayın Daire Müdürlerim, Sayın Pelitalan köylüleri ve Yurtdağ köylüleri ve sayın değerli misafirlerimiz, basınımızın güzide temsilcileri. Pelitalan köyümüze ait tapu dağıtım törenine hoş geldiniz. Konuşmasını yapmak üzere Pelitalan Köy Muhtarımızı Sayın Arif Coşkun'u kürsüye davet ediyorum.
Gel sen oturacaksın. Gel.
Değerli misafirlerimiz, kıymetli Manisa basını ve çok kıymetli muhtar arkadaşlarım. Bugün bizler için çok anlamlı ve güzel bir gün. Böyle güzel bir günde bizlerle birlikte olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum. Pelitalan köyümüze hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli konuklar, hükümetimizin ve İl Genel Meclisimizin destekleriyle bütün köylerimiz gibi Pelitalan köyümüz de büyük hizmetleri görmüştür, her alanda çağ atlamıştır. Köydes ve Beldes projeleri ile vatandaşımız hak ettiği birçok hizmetle buluşmuştur. Bu hizmetlerin getirilmesinde emeği olan herkesten Allah razı olsun. Bu millet yapılan bu hizmetleri hiçbir zaman unutmamış ve bundan sonra unutmayacaktır. Değerli konuklar, iki bin yedi yılında bizden önceki muhtarlık döneminde başlamış olan muhtarlığımızın kendi imkanlarıyla üç bin üç yüz altmış yedi sayılı yasa gereğince imarlı iki yüz seksen beş arsa parseli yaptık. Bu parsellerin iki bin on bir yılına kadar köy tüzel kişiliği adına devri bir türlü yapılamadı. iki bin on bir yılında bu devir işlemleri için hükümetimizden, milletvekillerimizden yardım istedik. Bu yardım talebimiz karşılıksız kalmadı. Köyümüzün içinde bulunan iki yüz seksen beş arsanın yüz elli dokuzu köy tüzel kişiliği adına tahsisi yapıldı.
Sayın Muhtarımıza yaptığı konuşma için çok teşekkür ederiz. Şu anda e, aramızda bulunan Sayın Valimiz Halil İbrahim Daşöz'ü konuşmalarını yapmak üzere kürsüye arz ediyorum.
Sayın Sayın Genel Başkan Yardımcımız, Sayın İl Genel Meclisi Başkanım, değerli daire müdürü arkadaşlarım, belediye başkanlarımız, konuk belediye başkanlarımız, bu arada aramızda çok özel konuklarımız da var. Malatya Battalgazi Belediye Başkanımız da aramızda, bir alkış rica ediyoruz. Kahramanmaraş İl Genel Meclisi Başkanımız ve üyelerimiz de aramızda, bir alkış da onlar için rica ediyorum. Sayın Abdullah Kavuk, büyük bir iş adamımız, İzmir'de hepimiz biliyoruz. O da aramızda, bir alkış rica ediyoruz. Evet, siyasi partilerimizin, belediyelerimizin, derneklerimizin, köylerimizin değerli muhtarları, değerli çalışma arkadaşlarım. Bugün Mesir Festivali'ni kutladığımız bu günlerde Pelitalan köyünde güzel bir vesileyle toplanmış bulunuyoruz. Bugün devletimiz, milletvekillerimiz, İl Genel Meclisi üyelerimiz, daire müdürlerimiz sizlerin misafiri olarak buradayız. Bizleri bu şekilde coşkuyla karşıladığınız için, bizlerle mutluluğunuzu paylaştığınız için teşekkür ediyoruz. Tabii bu köyümüze şöyle bir baktığımızda köy demeye bir şahit lazım. Hani meşhur bir fıkra vardır. Hepiniz duymuşsunuzdur bunu. Kırşehirli işte İstanbul'a gidiyor. Oradaki mimarları artık gezdirirken burası Kadıköy, burası Yeniköy falan diyor. Sonra düşünüyor, benim orası şehir, burası köy. Bu nasıl iş? Burası gerçekten kasaba gibi bir köyümüz. Bu köyümüzü bu noktaya getiren herkese teşekkür ediyorum. Başta sizler ve emeği geçen tüm kamu görevlilerine Allah razı olsun diyoruz. Ee, arkadaşlar tekrar tekrar teşekkür ediyoruz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz. En kısa zamanda tekrar görüşmek dileğiyle sevgiler, saygılar sunuyorum.
Ee, Sayın Valimize yaptığı konuşmalar için çok teşekkür ederiz. Şu anda Mesir Şenlikleri faaliyeti çok yoğun olduğu için valimizi uğurlamak üzere buradan uğurlayacağız. Yalnız iki tane köylümüzü tapusunu almak üzere buraya arz ederim. İsim yok bende ama.
Bir tane. Bayram Yelboğa, Ramazan Tekeli.
Ramazan Tekeli, Bayram Yelboğa.
Alkış al.
Evet, hangisi bayram?
Tamam, şöyle bakalım.
Peki. Bayram gel oğlum. Bayram. Gel.
Muhtarım şöyle yanaşalım, birlikte bir resim alalım. Efendim şöyle bakabilir miyiz? Sayın Valim.
Hayırlı uğurlu olsun.